Ay uyanayım da çok uyudum. Sandığımı açayım. Geri kapatayım. Kapatamıyorum neyse. Artık şurada şöyle oturayım. Üşümüşüm. Ay. Şöminemin yanında oturdum. Vay. Ben azıcık şurada su, suda yüzmeye gideyim. Bu suyu nasıl? Suyu yapamazlar da. Acaba bu su neden böyle akıyor ki? Ne bileyim. Şu dereden girmeyeyim. Direkt olduğu yerden gireyim şöyle. Bumbulop. Uf. Çok güzel ya. Buraya yeni şeyler yapılıyormuş. Acaba yeni koş komşum var mı ki? Bakalım şöyle. Bakıyorum bakıyorum göremiyorum ya. Var ama bu evde kim yaşıyor ki? Açayım bir fenerimi. Belki başka birisi vardır. Merhaba. Ha, aynı benim evim. Neyse. Ah, ben neden öldüm? Sandığıma ne oluyor ya? Neyse. Azıcık şurada oturayım da kahvaltı yapayım. Nom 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 nom. Ay, evim de çok karanlık ya. Bunu almam iyi oldu. Aa, siz mi geldiniz arkadaşlar? Hoş geldiniz. Ben, benim de işte böyle bir evim var. İleriye belki komşu kaş- taşınır. Kaşınır ne ya? <laughs> Şurada bir mağara gibi bir şey var. Oraya bir gideyim bakayım. Orada ne varmış? Gidelim bakalım.
Bakalım bakalım orada ne var. Şöyle çıkalım. Uf! Çok karanlık, aç ışığı. Acaba burası nereye gidiyor? Çok merak ediyorum. Arkam orası değil mi? Sandık var. Sandık var. Dur, kapattım yanlışlıkla. Çok karanlık. Aa, hızlılık şeyi. Buradan nasıl çıkacağım? Hızlıca şöyle çıkalım. Başka gizli yer var mı ki burada? Ben de çok ıssız bir yerdeyim ya. Acaba başka benim gibi burada yaşayan var mıdır? Yoktur büyük ihtimal. Burada bir şey daha var. Aa, zıplama. Trambolin. Trambolin. Neyse ben evime gideyim. En iyisi. Aa, çıkan şeyler çok güzel oldu. Üü, yüzüyorum. Şuradan çıkayım, boğulacağım şimdi. Oraya bakın. Neyse. Bu tabloları da buraya neden yaptıysa, kim yaptı acaba burayı? Bunu kim yaptı ki? Roblox falan yazıyor. Aslında bilgisayarım olsa da ben bir oyun buldum. Çok güzel oldu. Bir, bir tane oyun var Roblox diye. Onun afişini mi koydular ki oraya? Neyse. Geçelim hemen. Burası neresi? Buraya da bir ev yapıyorlar herhalde. Hem de iki katlı. Daha yapılıyor ama. Buraya da yapıyorlar. Artık akşam yemeğini buradayım. Neyse. Sabahken şurada yemeğimi yiyeyim. Yarım kalmıştı. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ay. Çok güzel geldi ya. Bunlar ne şimdi? Böyle koymuşlar. Neyse. Ne bileyim. Böyle bir şeyler koymuşlar da. Aslında şöyle üstüne çıkılabilir. Ne güzel yapmışlar. Ben de bu şehirde taş... Şehir değil aslında burası. Aa, ne güzel. Oturuyorum. Çok yorulmuştum zaten. Azıcık dinleneyim. Ay, uyuyakalmışım. Dinleneyim dedim. Uyuyakalmışım.
Mağarayı bul diyor da ben buldum mağarayı. Selam. Bu tablolu... Aa, bir ev daha buldum. Sanırım diğer, diğer ev. Aynen, iki tane kişi yaşayabilir burada. Hızlıca gidelim. İkisi de çalışmıyor ya. Dur dur. Yok, çalışmıyor. Acaba böyle çalışıyor. Ama ikisi de böyle çalışıyor. Bakayım. Hala hızlıyım ben. Neyse. Şöyle bakalım. Yine benim evim gibi ama sandalye yok. Burası yok benim evimde. Neyse. Ben kendi evime gideyim. Azıcık da uyurum. Ay, neredeyim ben? <gasps> Benim özel gücüm vardı bir tane. Onu kullandım da. Burası benim evim değil ama. Benim evime ışınlıyor o özel güç. Neyse hemen gidelim. Yanlışlıkla özel gücüme basmışım. Neyse. Koş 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 koş. O ne? O ne? Korkuyorum. Evime bir şey girdi gibi. Kapatayım kapıyı. Kapan kapan. Ay, ne var ki? Orada çok ıssız bir. Her gün buraya bomba geliyor. Ne atıyorsunuz ya? Her gün şu taraftan. Her gün bu taraftan böyle bombalar geliyor. Her gün buradan böyle bomba geliyor. Gösteremedim tabi. Bakın her gün buradan bomba geliyor. Şurasından da. Gösteremiyorum ki. Brrr. Ya yanlış yaptım. Bak şöyle kare alayım da daha iyi.